Arkadaşlar bugün yanımda Berkay var. Berkay ile bugün deney yapıyoruz. Challenge yapıyoruz.
Evet abi. Challenge. Ee, arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Challenge.
Adı Android Pixel Kingdom.
Evet arkadaşlar, Android. Evet. Ben de Türk kanalı Yusuf Sinan biliyorsun.
Ee,
Eskiden adım biliyordum ama neyse boş.
abi ne yapacağım? Ee, arkadaşlar eğer eğer challenge'ı kaybedene bu ya, değişik sostan veriliyor.
Abi ilk deney ilk su su. Ay şu şu. La o bu.
Böyle bir sos.
Su su.
Bundan veriliyor.
Ya arkadaş dur bir dakika. Dur sen kendi biraz bana doldurak. Şöyle iyi mi? Benimki.
Yani eşit olsun miktarları.
Şunu da Berkay'a.
Şimdi içine Coca-Cola dökeceğiz.
Azıcık da şöyle. Tamam. Şimdi bunu koyalım arkadaşlar. Az su abimizi. Şimdi bu Berkay'ın bardağı benim Coca-Cola'yı Coca-Cola koyuyor. İlk başta kolay challenge. Bu, bu Coca-Cola'yı bitiremezse ya ben ya Berkay birimiz bitiremezse bunu yiyeceğiz.
<laughs> Abi bence kesin ben bitiremeyeceğim.
Şöyle biraz kola. Abi suyun içine suyun içine kola ya.
Asitleniyor.
Ben böyle bir şey anlamadım. Şöyle eşit boy. Şöyle tamam.
Tamam. İçecek miyiz?
Evet, içmezsen bunu yiyeceksin. Hangisini istiyorsun?
Tamam içeceğim. Çay gibi. O çay çekti diyor.
Bakayım tadına. Oğlum bugün çok kola içtik. Hepsini içmene gerek yok yani. Çocuk kolayı bitirdi.
Hadi hadi.
Yok yok yemem. O çok kötü oğlum.
Hadi hadi.
Efsane kötü. Ben bir kere yedim. Her şeyi içerim. Bunu yemem.
Abi tadına baksana sonra ben de bakacağım haydi.
Abi sen sen yemek istemiyorsan tadına bak.
Hadi oğlum ye ye. Ama abi çalış böyle bana ne ya?
Tamam, diğer sıradaki şeyimize geçelim. Geç yapacağız belki. Hadi. Elini koy. Hadi. Sen şöyle yap elini. Ha, öyle değil, şöyle.
De.
Geç. Evet arkadaşlar, şimdiki challenge'ımız bu içim içimin o içine su ekleyeceğiz.
Burada bir tane çilekli sütü var.
Tadı nasıl olacak? Şurayı gel, versene belki. Şimdi biraz dökelim.
Sonra bunu Kuvayi'ye yayınlarız var ya.
Ne oğlum, ne kadar YouTube. Yani Berkay bizim eve geldi.
Ee,
Evet şöyle.
birazcık şöyle koyayım.
Oğlum beyaz mıymış lan rengi?
Aa, oğlum ben pembe sanıyordum.
What the, demek ki renklendirici yokmuş içinde.
Aga be.
Şöyle.
Oğlum bitirdin lan.
Şöyle dur. Dur. Berkay. Getir. Bak.
Tamam.
Şöyle biraz bana eşit olacak. Biraz da sana.
Tamam eşit oldu oldu oldu.
Bunu da kalsın.
Şimdi arkadaşlar bunların içine su koyup içeceğiz. İçemeyen bundan yiyecek. Bir kaşık.
Ya, ben her şeyi içerim. Bunu içmem hayatta.
Şöyle.
Berkay çok yapma.
Tamam.
<laughs>
Seninkisine de getir bardağı da şöyle.
Bardaklarımız karışmasın. O tamam tamam.
Eşit mi? Evet eşit.
Sanki benimki fazla ha.
Evet lan dur bir dakika.
Ha şimdi oldu.
He tamam.
Şimdi içime baktı. Nasıl Berkay tadı?
Bu su lan.
Tadını.
<laughs> Bitirdim. <laughs> Hadi ya bir damla bir damla.
Hadi geçelim arkadaşlar.
Şöyle geçelim.
Geç. Evet arkadaşlar bu sefer hiçbir şey getirmedik. Sadece Berkay tadına bakacak.
Evet arkadaş.
Dur Berkay dur.
Kötü değildir umarım. Evet.
Görürsün.
Tamam şöyle bir.
Ben görmüştüm zaten. Bu ye Berkay adamların önünde.
Tamam bu kadar yeter. Şimdi şöyle bir dakika böyle bir şey yani anladınız mı bilmiyorum ama.
Lan oğlum dur kaber. Ye. Nasıl?
İyi. İyi iyi. Güzel.
Yemin et.
Yemin ederim. Oğlum ketçap gibi lan.
Çok koy.
Bir dakika. Biraz daha da anasını <laughs> osurdu.
Ya Berkay, Berkay bunu çok sevdiği için Berkay'ın cezası farklı olacak.
Bakın. Hmm.
Berkay'a bu yüzden kötü bir şey verdi. Yani Berkay içmezse e, ceza olarak içimino ve Coca-Cola'yı karıştırıp içirteceğiz Berkay'a ceza.
Hmm.
Benim cezam da bu zaten. Ben Berkay sevdiği için bunun cezası değil benim cezam.
Oğlum bunu nasıl sevmiyorsun lan? Ketçap gibi aynı.
Tamam arkadaşlar geçelim. Geç.
Geç.
Evet arkadaşlar. Şimdi bardak. Şimdi bunu biliyorsunuz. Ülker çikolatalı gofret.
Ee, düştü.
Bunu su dolduracağız. Kendi bardakta bandırıp böyle yiyeceğiz.
Tamam. O zaman dur e, parçaya bölek.
Bölelim.
Evet bölelim.
Bölek. Bölüm. Ana.
Ver. Ee, tamam. Ee, şu sende kalsın. Tamam o zaman bandırıyorum.
La dur su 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 koy böyle. Benimki de şu kadar.
Evet. Benimkinde suyu abi.
Tamam. Benimki de hazır. Bu burada kalsın. Su doldurak oğlum dur. Ver be.
Tamam. Tamam. Benimkine de koyalım. Ağzına kadar doldur. Oğlum ağzına kadar doldurmana gerek yok ki.
Evet.
Su içmeyeceğiz ki. Bandırıp yiyeceğiz. Tamam yeter yeter bana.
Heh.
Zaten bandırıp yiyeceğiz. Suyu içmeyeceğiz.
Abi ben bandırıyorum.
Daha benimkinden niye bandırıyorsun?
<laughs> Tamam tamam.
Ben iyice bandırdım.
Tadı güzel.
Karnım öldü.
Nasıl? Mis. <laughs>
Devam edelim mi challenge'a yoksa videoyu bitirelim mi?
Bitirelim abi.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Dur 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 bir dakika. Bitirme bitirme. Ee, ben son olarak video bitirmeden önce e, çilekli sütle Coca-Cola'yı karıştırdım.
Evet arkadaşlar, çilekli sütü doldurdu, bir de Pepsi Coca, Pepsi Cola'yı koydu. Bakın karışır rengini göstererek oğlum arkadaşlara. İşte böyle bir şey oldu oğlum.
Evet böyle bir şey.
Değişik bir şey.
Bir dakika dur dur.
Oğlum iyice mi doldu?
<laughs> İşiyor.
Evet tamam. Öyle bir şey oldu arkadaşlar. Renk.
Biraz.
Oğlum, tamam tamam tamam. Böyle bir şey oldu arkadaşlar.
İçiyorum.
Sadece sen ya içiyoruz. Çünkü sen dedi.
Bu ne lan?
Ne?
Bunun tadı değişik lan hiç ya böyle bir tat görmedim.
Deneyin arkadaşlar. Neyse video.
Güzel birazcık.
Videonun sonuna geliyoruz. Bye.
Bu çikolata hatırına like atın. Görüşürüz.
Bye. Hayır oğlum dur.